Şimdi Persepolis'teyiz. Pers şehri olarak geçiyor burası. Hatta Persepolis, polis denmesinin sebebi Pers İmparatorluğu'nun başkenti anlamına geliyor. Burası çok büyük bir şehir gerçekten. 125 bin metrekare alana kurulu olduğu belirtiliyor tarih kaynaklarında. Milattan önce 521 yılında başlandığı ve 150 yıl sürdüğü tahmin ediliyor. Şimdi Şuşa Sarayı kitabesinde burada Şuşa Sarayı var. Tabii farklı farklı oluşumlar içerisinde kışlık saray var, ondan sonra yazlık saray var, 100 sütunlu saray var. Şuşa Sarayı kitabesinde Persepolis'in kuruluşunu 1. Darius şöyle anlatıyor. Toprak çok derin ve kızıldı, taşa varıldı. Taşların üzerine harç döküldü ve sonra pişmiş tuğlalarla örüldü. Bunları Babil ustaları yaptı. Lübnan dağından keresteler getirildi. Yunan'dan keresteler getirildi. Babil'den Şuşa getirildi. Yeka ağacı Kerman'dan getirildi. Altın, Sart ve Belk'ten getirildi. Firuze ve akik Sart'tan geldi. Mısır'dan siyah ağaç abanoz getirildi. Duvardaki süsler Yunan'dan geldi. Fil dişleri Etiyopya ve Belucistan'dandır. Kolonların değerleri taşları Ebiraduş bölgesindendir. Sart ve Yunan ustaları taş oyma işlerini yaptılar. Tuğlaları Babiller yaptı. Yani birçok farklı milletin el emeğinin bu şehirde olduğunu biliyoruz. Belli bir dönemde Büyük İskender de burayı tahrip etmiş, yani yakıp yıkmış resmen şehri. Hatta Zerdüştlüğü yasaklamış. Yerlilik ve yerellikten bahsetmiştik başka bir videoda. İskender de yerele hükmetmeye çalışmış. Hem inancıyla hem görüşüyle hem yönetmeliğiyle. Ama tabii başarılı olamamasının sebeplerinden biri de yine yereli elde edememesi, şiddete başvurması. Şu an şehrin ana meydanlarından birindeyiz. Hatta en büyük meydanı diyebiliriz. Halk burada toplanıyordu. Burada pazar işlerini görüyordu. Burada alışverişlerini yapıyordu muhtemelen. Zira tasvirlerde de onu görüyoruz. Eşeğiyle beraber yürüyen biri, terazi işte sırtında alışverişini yapan biri, yine devesiyle hareket eden, elinde kavanozlar olan insanlar tasvir edilmiş kabartmalı bir şekilde. Ayrıca dönemin işçiliğine göre taş ustalığında gerçekten muazzam bir görüntü var. Mesela şurada hemen biraz sağımızda koyunlarla hareket eden halk görünüyor. Yani herkes bir işle meşgul aslında. Burada öyle bir tasvir gördük. Burası Persepolis'in eski şehri.
Tarih kaynaklarında taş işçiliğini Yunan ustalarının yaptığı söyleniyor. Ben de buna inanıyorum çünkü burada mesela sütunların yapılarının işte nervürlü olmaları, yani girintili olmalarının bize gösterdiği izlere göre Yunan ustalarının ellerinden geçtiğini de ifade ediyor. Farklı yaprak desenlerini görüyoruz yine sütun kaidelerinin üzerinde. Tabii alışık olmadığımız başka tasvirler de var burada. Aslanları tasvir etmişler taşların üzerine. Çok büyük boyutta tabii. Şöyle şurada günümüze kadar ulaşan en sağlam heykellerden gördüğüm dönemine göre çok güzel, çok muazzam bir işçilik. Aslan gibi bir şey tasvir edilmiş.
Burada
Buradan
savaşıyor herhalde.
tahminimce burası 100 sütun sarayı. İçerideki sütun kalıntılarından anlayabiliyoruz. Çünkü
Kral herhalde aslanla savaşıyor.
evet, olabilir. Aslana alttan bıçak saplamış, kılıç saplamış. Kralın haşmetini anlatıyor olabilir. Çünkü biliyoruz ki İran'da yani eskiden beri, öteden bu yana krallar ihtişamını saraydaki bezemeler olsun, yaptırdıkları mimari eserler olsun, ihtişamını hep ön plana çıkarmaya çalışmışlar. 100 sütun sarayı 70'e 70 metre boyutlarındaki bu salona girmeden önce ziyaretçiler ana salonun karşısındaki 4 sütunlu küçük salonda bekletilirmiş. 100 sütunlu saraya iki boğa heykelinin arasından girerlermiş.
Şurası mı?
Olabilir. Şu an 100 sütun sarayının içerisindeyiz aslında. Sütunların gövdeleri gitmiş, kaideleri kalmış.
İki tane boğa heykelinden bahsetmişti ya, bak şurayı göster. Burası bir tane boğayı tasvir ediyor. Ben at olarak tasvir ediyorum ama boğaya benziyor. Kaynaklarda da yine boğa olduğu söyleniyor. Muhtemelen tam zıttı yönde bir tane daha vardı. Şurada bir kısım kalmış ama büstü vesaire hep düşmüş. Evet, şimdi buradan yukarı çıkacağız. Orada bir yapı daha var. Dağın ortalarına doğru gömülmüş. Bir bakalım orası neymiş. Aşağıda bahsetmiştik burası neresi diye. Burası Artaxerxes'in mezarı. Yani bir ibadethane değil. Normalde Yunanlar, Persler ibadethanelerini biraz daha şehrin dışına, biraz daha yüksek bölgelere yaptıkları söyleniyor ama burası ibadethane değil, onun aksine mezarlık. 2000 yıllık bir geçmişe sahip bu mezar. Artaxerxes eşiyle beraber burada yatıyor. Şu yukarıda gördüğümüz kabartmalar. Kral ile Ahura Mazda resmedilmiş. Da şu içeride görülüyor mu bilmiyorum kameradan ama bir taş blok var. Onun altında mezarları duruyor. Yine üst kısımdan anladığımız kadarıyla burası tahrip edilmiş. Yani kırılarak içeri girilmiş. Ne zaman girildiğini bilmiyoruz ama tahrip edildiği çok belli. İran'ın Şiraz şehrinin 60 kilometre dışında bulunan Persepolis, Perslilerin başkenti olan şehir. 125 bin metrekare alana kurulmuş. Buradan izlemesi bile muazzam.